Söyleme söyleme izliyorum ben o diziyi. Michael ölüyor değil mi? Tamam söyleme söyleme tamam. Ölüyor değil mi Michael? Niye söylüyorsun lan öldüğünü? Abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Abi ıslak mendil var mı ya? Var kardeşim vereyim. Al kardeşim. Abi sonunda ıslak mendil veren birisi çıktı ya. Yenge conta yalama olmuş. Ne yapıyorsunuz? üzerinde mi zıplıyorsunuz bunun ya? Nutella'dan yedim biraz. Oros bu çocuğu Berk hala paramı vermedi aman akıllı. Berk güzel kardeşim tam senden bahsediyordum. Lan yenge dayan! Suyu geldi yetişemeyeceğiz! O halde ben planı! Yaklaşmayın keselim çocuğu. Bırak çocuğu. Sen kimsin lan? Süpermen. Ha bokunu yiyin bırakma yer bu benim. Tamam ben en son üyeliğimi iptal etmek istiyorum zaten. Peki efendim. Hadi bir şansı hak ediyorsunuz ama. Yardım lazım mı? Yaşar abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel. <laughs> Bana mı yürüyorsun oğlum? <laughs> kalktım kalktım. Vallahi herif paraya para demiyor. Ne diyor? Money. İngiliz adam ne yapsın? <laughs> Hakan Bey beni baştan yaratın. He Çok güzel oldu. Bu mu yani?

Hoş geldin yavrum. Ama ne gün dönmüş. Küfretme işte zındır. <laughs> Yeter ver sus artık. Aramadığım yer kalmıyor sen... Fark yaratan bir tarz olsun Mustafa. Aklımda çok güzel bir şey var. Mustafa'nın da selamı var sana Sinan. O kim anne ya? yok mu 8 bayram önce gittik Rümeysa teyzenin kuzeninin yeğeninin oğlu? Söyleme söyleme izliyorum ben o diziyi. Michael ölüyor değil mi? Tamam söyleme söyleme tamam. Ölüyor değil mi Michael? Niye söylüyorsun lan öldüğünü? Abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Abi ıslak mendil var mı ya? Var kardeşim vereyim. Al kardeşim. Abi sonunda ıslak mendil veren birisi. Bu neyim bırakma yer bu benim. Tamam ben en sonu üyeliğimi iptal etmek istiyorum zaten. Peki efendim. Hadi bir şansı hak ediyorsunuz ama. Yardım lazım mı? Yaşar abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Bana mı yürüyor oğlum? <laughs> ya. Yenge janta yalama olmuş. Ne yapıyorsunuz? Üzerinde mi zıplıyorsunuz bunun ya? Nutella'dan yedim biraz. Orası bu çocuğu Berk hala paramı vermedi ama Berk güzel kardeşim tam senden bahsediyordu. Ya <laughs> yenge dayan! geldi O halde ne planı? Yaklaşmayın keserim çocuk Bırak çocuğu. Sen kimsin lan? Süpermen. Ya da iyi mi bu burada ya? Anasına avradına söveceğim be. At. Merhabalar arkadaş. Alo. NASA'nın açıklanamayan dosyaları devam ediyor. Hoş geldin yavrum. Amanın ki STD dönmüş. Küfretme işte zındır. Yeter be sus artık.